Evimde biri yaşıyor olabilir. Ama kimse bana inanmıyor. Yaklaşık bir aydır garip şeyler oluyor. Ufak tefek detaylar, diş fırçam yeri değişmiş. Kahve kupam dolapta değil de tezgahta duruyor. Önce kendimi suçladım. Herhalde dalgınım, dedim. Ertesi sabah tavandaki baca kapağının biraz aralık olduğunu fark ettim. O kapağa kimse dokunmamıştı. Üstelik apartman çatıya açılmıyor. Oynatmak için içeriden bir güç gerekmeli. Polisi çağırdım. Evi incelediler. Tabii ki hiçbir şey bulamadılar. Kamerada yok, iz de yok ama ben rahat edemedim. O gece telefonumu başucuma koyup ses kaydı başlattım. Ve sabaha karşı sıfır üç sıfır dörtte şu cümle kayda geçti. Uyanırsan ne yapacağım? Ardından yavaşça gelen ayak sesleri ve bir kapı gıcırtısı, o an kanım dondu. Polis tekrar geldi. Delil yok dediler. Ama ben her gece bu evde bir yabancıyla mı uyuyorum düşüncesiyle deliriyorum. Ve en kötüsü, hala buradaysa sırada ne var bilmiyorum.